Evet, Orhan hocanızı dinlediniz. Saksı zamanı. Çalıştırın bakalım saksıları. Neyi var bu kadının?
Kasılmayla diyabetin birbiriyle ilişkisi olmayabilir hocam. Yani kasılma dediğimiz şey belki küçük bir nöbettir.
Beyin tümörü.
Memoli hocam, neyi yettiniz de katıldınız bize, buyurmaz mısınız? Evet, kasılma, ayırıcı tanı, saksı zamanı. Hadi bakalım.
Bu kimliği belirsiz kadından bahsediyoruz. Hocam söyledim ya size taburcu edelim diye.
Mehmet Ali hocam, hasta benim hastam. İkinci görüş alıyorum. Buyurmaz mısınız?
Kafa travması, subdural hematom.
Dosyasını oku. Travmaya dair bir belirti yok.
Elindeki kasılma beyin tümörü olabilir.
Ve daha bir düzine başka şey olabilir. Yapmayın Allah aşkına ya. Bakın, evsizlerin iyi olduğu iki şey vardır. Bir, hasta numarası yapmak. İki, insanları kandırmak. Gerçekten tümör olduğunu düşünüyorsanız M R çektirin. Temiz olduğunu görünce zaten iç rahatlığıyla hastadan kurtulabiliriz.
Pardon ya. Pardon hocam, vallahi bravo. Ya siz meseleyi çözmüşsünüz. Biz burada boşuna toplanmışız. Dağılalım gitsin.
Kusura bakmayın ama sizden daha çok evsiz tanıdım kesin.
Çanta. Hemşire hanım, çanta. Kim bu kadın?
Biz neden bu kadınla bu kadar ilgiliyiz? Sadece Orhan Hoca istiyor diye mi?
Sence Orhan Hoca'nın istemesinden daha iyi bir nedene ihtiyacın mı var?
Başkası olsa hayır ama sizin için evet.
Bu kim olduğunu bilmediğimiz kadın hakkında bildiğimiz tek bir şey var. O da hakkında hiçbir şey bilmediğimiz. İsmi ne? Tıbbi geçmişi var mı? Yok. Kullandığı ilaçlar, alerjileri, eskiden konmuş tanılar, hastalığı nasıl başladı hiçbir şey bilmiyoruz. Kim bu kadın?
Aa! Biz sabah da görmüştük Orhan Hoca ile. Çok şaşırtıcı ama insülin. Şeker hastası olmasın.
Hmm. Aa, kusmuk mu bu? Hmm. Hala ıslak. Bir iki günlük herhalde. Baksana şuna.
Hocam ya.
Yani hocam ben gideyim diye mi yapıyorsunuz ya?
Dur bakalım, dur, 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 dur. Daha yeni başlıyoruz. Vay. Hmm. Tuzlu. Demek ki elektrolit dengesizliği var.
Potasyum düşüklüğü nöbete sebep olmuş olabilir.
Veya yüksek kalsiyum. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Madem öyle bir M R çektirip rahatlasak mı?
M R bekleyebilir. Bence bizim şu meşhur sarı serumdan verelim. yirmi dört saat gözleyelim. Bakalım elektrolit dengesizliği ne oluyor?
Çok teşekkür ederim doktor.
Sağ ol. Biz hallediyoruz. Hocam, bu vakanın nesi ilginç Allah aşkına?
Asıl ilginç olan ne biliyor musun? Senin bu vakayı almamak için bu kadar çok direnmen.
Ateş neden poliklinikte değilsin?
Aysel hemşire söylemedi mi? Yeni bir vaka aldım.
O vaka senin değil, Orhan'ın.
Aman her şeyi de bil. Araştırma yapıyoruz burada. Bak kadının kusmuğu hala ıslak. Kaç günlük, tuzlu mu değil mi? Bakıyoruz işte.
Sen gerçekten ergensin. Ateş duydun mu? Ergensin.
Mehmet Ali. Bir sorun mu var Mehmet Ali?
Yo, hiçbir sorun yok. Neden?
Hayır, bu hastaya bakmamak için çok direniyorsun da.
Ee, açıkçası ben sadece bu olayın...
Zaman kaybı olduğunu düşünüyorsun.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, öyle düşünüyorum.
Mehmet Ali, fakat bizim görevimiz bu. Bazen seve isteye bakarız hastalara, bazen istemeye istemeye ama herkese eşit mesafede olmak zorundayız.
Ben de öyle yapmaya çalışıyorum, eşit mesafede. Şimdi müsaade ederseniz muayene edeceğim. Sadece fazla insülin almış olduğu için hastaneye gelen bir hastaya gerekli özeni göstereceğim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Yalnız Mehmet Ali, bir şey rica edebilir miyim? Bu sefer yanına gittiğin zaman kadını azarlama lütfen. Olur mu?
Hı hı.
Orhan,
Peki.
iyi misin sen? Canın sıkkın gibi biraz.
E, yok yok, iyiyim. Ne oldu?
Hiç bak ne diyeceğim. Ee, öğlen birlikte yemek yiyelim mi? Ne dersin? Hem belki Aslı konusunda da konuşuruz biraz. Hı?
İpek Hanım, bekliyorlar.
Hemen geliyorum.
Olur.
O zaman kafeteryada görüşüyoruz.
Tamam canım.
Aysel hemşire kes cezamı. Buyursunlar. Kimin ne şikayeti var?
Benim bir şikayetim yok. Ben turp gibiyim.
Maşallah. O zaman sizin ne şikayetiniz var?
Doktor bey oğlum, çok halsizim. Çok bitkinim son zamanlarda.
Evet amcacığım. Peki bu halsizlik bir... Oo maşallah. doksan. Ha? Maşallah. Bu halsizlik, bitkinlik doksan yaşında olmanızdan kaynaklanıyor olabilir mi acaba?
Oğlum sen onun öyle dediğine bakma. O maşallah boğa gibi güçlü kuvvetlidir.
Bu bahsettiğimiz bu ada doksan yaşında mı acaba?
Ya ayaklarında, bacaklarında karıncalanmalar var. Komple bir test istiyorum. Nesi var, nesi yoksa her şeyine bakılsın.
Ne yapalım? Karbon testi mi mesela?
Ben dalga geçmiyorum. Ha sigorta kapsamında değilse ben öderim ne tutuyorsa.
Harika, ne güzel. Böyle arkadaşınızla ilgileniyorsunuz.
Arkadaşım değil benim o ya. Babam. Benden yirmi iki yaş büyük.
Maşallah, maşallah. Şimdi istatistiki olarak bu semptomlar olmasaydı babanız çok affedersiniz çoktan öbür tarafa doğru yolculuğuna çıkmış olacaktı. Amcacığım, aslında bu ağrılar bir bakıma iyi. Hayatta olduğunuzu gösteriyor.
Ne demek o? E, doktor bey, bu test mi diyorsunuz? Ne, bu tetkiklerim ne varsa hepsini yapın. Hastayım ben.
Amcacığım, gördüğüm kadarıyla sizin bu durumunuz hastalıktan değil, doğal sebeplerden kaynaklanıyor. Ne yazık ki yaşlılığın bir tedavisi bulunamadı henüz.
Ya oğlum amma uzattın ya. Yap gitsin şu Allah'ın cezası testleri.
Pekala. Okey. Test. O zaman prosedürü biliyorsunuz. Fazla detaya girmeyeceğim, nasıl dolduruyoruz falan vesaire. Kumla dolarsa kötüye işarettir yalnız, onu söyleyeyim ona göre. Evet. Sizi tuvalete alalım bence. Doldurmanız lazım onu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.